Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir başarılı oyuncu Buse Varol Instagram hesabında yeni fotolarını paylaştı. Leopar desenli e, elbisesiyle dikkat çeken Buse Varol'un e, çok güzel görüntüsü takipçileri tarafından çok beğenildi. Buse Varol'un bu paylaşımına bol yorum ve beğeni geldi. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.